Haftanın en önemli karşılaşmalarından birisinde Ankara Yenimahalle Gençlik Spor Kulübü Konya Engelliler Gücü'nü konuk ediyor. Beyaz formayla izliyorsunuz konuk ekibi. Ev sahibi takım ata Fatih rakibini geçemiyor. Dönen top. Rahmi'nin pasında Fatih kaleciyle karşı karşıya. Fatih'in vuruşu, top dışarıda. Fatih Şentürk müsait pozisyondan yararlanamadı ev sahibi takım. Şehmuz. Şehmuz yerde kaldı. Aykut'un müdahalesi. Maçın hakemi oyunu devam ettiriyor. İsmail. Sol tarafa bıraktı Fatih. Rahmi bir kez daha Fatih'e doğru. Top ayağının altından kaçıyor Fatih Şentürk'ün. Richard. Konuk ekip hata. Richard. Aykut. Ceza alan içine doğru aşırtma bir pas. Richard. Kaleciyi aşırtarak avlamak istiyor. Top dışarıya çıktı. Ekranlarınızda Richard Ekvam. Savunmadan çıkıyor. Yenimahalle İsmail. Şehmuz. Savunmanın arkasında üç oyuncu geçti. Şehmuz'un vuruşu. Top yine yandan dışarıya çıkıyor. İlk yarı sıfır sıfırlık eşitlikle sonuçlandı. Görüntüler ikinci yarıdan. Rahmi doğrudan kaleye. İkinci pozisyon Fatih'in vuruşu, kaleci başarılı. Dönen top yan ağlarda kalıyor. Bu ataktan yararlanamadı Yenimahalle. Kullanılan köşe vuruşu, kimse dokunamadı. Arka tarafta bu arada bir sakatlık var. Müdahale yapıldı. Oyun devam ediyor. Rahmi topun gerisinde. Mehmet'in vuruşunda savunma araya girdi. Bir oyuncu yerde. Şimdi Rahmi de yerde kaldı. Maçın hakemi o noktaya gidiyor. Bu arada dakikalar da hızla tükeniyor sevgili izleyenler. Bu arada ilginç bir an. Sahada sekiz kişi Yenimahalle. Fatih hakemin izni olmadan sahaya girdiği için sarı kartla cezalandırılıyor.
Rahmi rakibinden sıyrıldı. Rahmi yerden pası, Fatih'in vuruşu top ağlarda. Aradığı golü kırk beşinci dakikada buluyor Yeni Mahalle. Fatih Şentürk takımını bir sıfır öne geçirdi Konya Engelliler Gücü karşısında. Bu arada küçük bir gerginlik Fatih ve kaleci İlyas arasında. Seyit'in kaptırdığı top. Atak şansı Yeni Mahalle için. Rahmi'nin pası ceza alanı içinde müsait pozisyon. Adem Püskül topu kaleci İlyas'a nişanlıyor. Fatih Şentürk pasını verdi. Adem Püskül içeriye bıraktı. Fatih'in vuruşu çok güzel bir gol. Fatih Şentürk kırk dokuzuncu dakika farkı ikiye çıkarıyor. İlginç gol sevinci Fatih'in. Taç atışını kullanacak ev sahibi takım. Gözler artık karşılaşmanın hakeminde. Son düdük geliyor. Kazanan iki sıfırla Yeni Mahalle oluyor.